Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle duyuru videosu çekiyorum. Normalde haftada üç gün video çekiyordum. Çarşamba, cumartesi, pazar. Ama bu yoğunluğumdan dolayı ara ara çekemiyorum. Bilginiz olsun. Aa, boş vaktimde çekip yayınlıyorum. Şu sıralar bir projeyle uğraşıyorum. O projeyi yakında duyurusunu yapacağım. Herkese göstereceğim. O ara e, reklamlarını yaparız. E, yayınlayana kadar biraz yoğunluğum var. E, kusura bakmayın. Ee, yarın yani pazar günü e, bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle cumartesi olacaktır. Pazar günü akşamı e, Samsun'a gideceğim memlekete. Orada bir birkaç hafta oradayım. O ara video çekebilirsem çekip paylaşacağım. Çekemezsem de kusura bakmayın. Geldiğimde zaten yoğunluğum azalmış olur. Ondan sonra da çekmeye devam ederim. Kanaldaki videolara like, yorum atmayı unutmayın. Önerilsin. Kanalda çünkü izlenmeler bayağı düşük gördüğünüz üzere. yirmi altı, otuz, altmış falan. Hani bunları arttırmamız lazım. Arkadaşlarınızla paylaşın kanalı. Çekmemi istediğiniz konular varsa yorumlarda belirtin. Geldiğimde yoğunluğum azaldığı gibi videolara aktif olarak devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.